Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ghost'u saklambaç yapıyoruz. Bu seri müthiş olsa da sonlarına doğru ben gerçekten fenalık geçiriyorum. Ama bu seriyi izlemesi de gerçekten çok zevkli. Herkese o yüzden iyi seyirler diliyorum. Like atarak, abone olarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi videomuza başlayabiliriz.
Şuradan bir baksana bana. Operatörle bakıyor zaten. Geçtin mi oraya?
Geçtim.
Görünüyor muyum?
Ekranda leke gibisin ama.
Ama görünüyorum değil mi?
Görünüyorsun da çok zor saklanmayın ya.
Zor olsun dedi. Çok zor değil bu arada ya.
Oha.
Oraya geçerse görür operatörle direkt.
Oğlum Barış ne yaptın ama?
Ne? <laughs>
<laughs> Kan görünmen lazım Barış.
Görünmüyor.
Nasıl görünmemiz mi lazım?
Evet.
<laughs> Oğlum adam Ghost'la gezmeyecek mi map'i?
Aa.
Bunu görebiliyor musun buradan? Boy hizası mı ora? Görebilir herhalde.
Bilmiyorum ki.
Box'tan görür sadece.
Görüyor işte. Böyle görünmen lazım. Saçı falan görünecek.
İlk onu vuracak bu arada kim o?
Barış hadi bir yer bul gir artık.
<laughs>
Heh, kal öyle.
Bir şekilde kendini göstereceksin işte ufak da olsa.
Sky nereye girmiş? Nereden gözüküyor?
Her yerden <laughs> gözüküyor galiba. Box'tan görünüyor main'de solda. Heaven'dan gözüküyor.
Gözlemede şey var. Patateste. En aşağıda oyun içi arayüzünü gizle var. Onu aç istiyorsan.
Gözlemede patatesli mi var?
Şey <laughs> oyun içi arayüzü gizle var en aşağıda. <laughs>
Ne? Oğlum sen bir dakika. Sen onun arasında bir şaka sokup gözlemede patatesli mi var dedin. Seni götür.
Operatöre bak ya.
Operatörümde ne varmış anlamadım.
Manifeste dinliyorsundur şimdi.
Evet tabii ki. Sana alkış yok ancak finger snap. Evet, aramaya başlıyoruz bakalım. Hayırlısıyla. <laughs> Nerede çıkacaklar? Yani işimiz birazcık zor gibi arkadaşlar. Gecenin 3'ünde kalkmışız, biz saklanmış <laughs> yapacağız. Git yat, ne yapıyorsun sen burada adam ya? Abi yani şimdi şöyle bir durum var. Ters köşe yapmaları çok olası. Ters köşe yapmaları çok olası. Bu başlar başlamaz kendi etrafına bakmaz deyip direkt dibime saklanmaları çok olası bence. O yüzden
Attım bir tane smoke.
hızlı bir şekilde etrafımızı kontrol edelim. Çok üstünde durmayacağım. İlk başlarda tamam. Buralar boş gibi.
İki tane smoke attım. İkisini de görmedi. Şansına küssün. Arada bir atacağım.
Bir de şuralara bakacağım.
Hiç sesini bile duymadı bu arada ya.
Oğlum İnternetime ne oldu ya?
Yaklaşmadan patlıyor benimki.
Burada yok. Buralarda kimse yok. Yani videonun sonuna doğru gerçekten fenalık geçirebiliriz. Her zaman öyle oluyor genellikle. Ama umarım bu sefer hızlı bir şekilde çözeriz ya. Bu arada şunu diyeceğim. Sizler görüyorsunuz abi her şeyi.
Gördü ki beni. Tam bakıyormuş oraya.
Görmedi görmedi. Köşeden bakacak ya.
Mati bir baksana Rafters'a B'ye.
Hayır görecek. Yerimi öğrendi.
İzleyici olarak kenardan onların yerini görebiliyorsunuz ama ben göremiyorum. O yüzden bana şey demeyin. Abi sen nasıl görmüyorsun? Kör müsün demeyin. Arkadaşlar kör değilim. Sadece gözükmüyorlar. Buraya birisi yetenek attı. Arada bir yetenek atmanız lazım ki göreyim sizi arkadaşlar. Bulabileyim yani. Şimdi birisi buraya yetenek attı. Birazcık...
Zaten ağzının içine attım. Daha ne atayım?
Ha. Bakın.
Araba kardeşim.
Şimdi orayı nereden görebiliriz biz? Jet oraya smoke atmış. Şuraya çıkarsak muhtemelen görebiliriz.
Diye tahmin ediyorum. Gözükmüyor lan hiçbir şey. Aa, bak burası nereden gözükür bir de biliyor musunuz arkadaşlar? Burası bir de A Heaven'dan gözükür. Burası A Heaven'dan net gözükür bu arada. Biz gitmeden önce şuralara da bakalım hızlıca. Hızlı bir göz atalım. Yok, buralarda da kimse yok. Hayvan gibi saklanmışlar ya. Oğlum gerçekten hayvan gibi saklanmışlar. Oğlum bulunmuyor lan bunlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Emre acaba burada mısın yine sen ya? Yok abi, burada da kimse.
Yok kaptım.
İlk beni bulur ya.
Oo, bakmadı lan oraya, iyi.
Burada da yok. Oğlum nerede lan bunlar? Oğlum neredesiniz lan? Korkmaya başlıyorum oğlum. Çok <laughs> sessizlik var. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız benden direkt 3130 Valorant puan ödülü kazanabilirsiniz ve çok basit bir şekilde bu çekiliş falan değil, herkes bu ödülü kazanabilir. Her şeyi detaylı bir şekilde açıklamanın üstteki linkte anlatıyorum, ona tıklayarak oradan izleyip öğrenip gelebilirsiniz, ödülü alabilirsiniz ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle ki GTA 5'te bir sunucumuz var. Bu sunucuya gelip bizim ailemize katılırsınız, direkt ben 130 VP alıyorsunuz. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP ödül alarak direktmen bu ödülünüzü kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi herkes bu ödülü alabilir. Ayrıca sunucu gerçekten çok eğlenceli. Birlikte ailemizi büyütüyoruz, çatışmalara gidiyoruz, eventlere katılıyoruz, karakterimizi kasıyoruz, para kasıyoruz ve bir sürü eğlence peşinden koşuyoruz ki gerçekten çok eğleneceğinize eminim. Üstüne dediğim gibi canlı yayın ve videoların hepsine sizler de benimle birlikte çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Link açıklama kısmının üstü mevcut. Orada her şeyi çok detaylı bir şekilde anlattım. Bunu da söyledikten sonra videomuza devam edebiliriz. Herkese iyi seyirler.
Oğlum arada bir yetenek atın harbiden.
Ulti basıyor adam daha ne yapsın?
Duymuyor mu oğlum bu? <laughs>
Ben çok çok kritik bir skill bastım, bir daha basmayacağım.
Şimdi bunun üstünde olabilir birisi çünkü demin Jet orada smoke atmıştı. Smoke gördük ama adamı göremedik. Öyle bir sıkıntı oldu.
<laughs> Sesini çıkarma Barış.
Abi nerede bunlar?
Nefes alma.
Çok kritik.
Nerede olabilirler ya? Hiç ipucu yok oğlum yerlerine alakalı. Split bir de küçük harita, ona rağmen bulamıyoruz. Abi kafayı yiyeceğim şimdi bak. Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey, sıfır.
Oğlum oraya bir daha kontrol etmez ha.
Her yere zıplıyor, buraya zıplamadı bir tek.
O aynen bakmaz bir daha.
Evet.
İyi yırttın
Bir daha
İmkanı yok, bakmaz.
lan.
Acaba şöyle üstlere çok mu bakıyorum ben ya? Birazcık da aşağılara mı baksam? Diyeceğim de yok abi. Oğlum inanılmaz saklanmışlar. Neon oralara ulti atıyor. Beyler kafayı yiyorum. Ciddi diyorum. Bak ciddi diyorum. Başım dönmeye başladı bile bak benim. Benim gerçekten başım dönmeye başladı bile. Şuralarda yine yok. Ne yok abi?
Şu balkonlarda olabilirler mi diye bakıyorum.
Ben Heaven'a doğru bir şey smoke yollayayımdır.
Flash attım, bana bakacak. Hayır.
Gözüktü mü benim smoke? Benim smoke mı bakıyor? Benim smoke mı bakıyor?
Asım abiyi kokluyorum şu an. Benim üstümde, benim üstümde. Asım abiyle koklaşıyoruz şu an.
<laughs> Beni gördü bu arada ya.
Flash atayım ben ona da buraya doğru baksın bari.
Beni gördü galiba.
Ama bakmıyor aşağı. Aha. <laughs> Lan hayır, aşağı baktırma.
Nereden atıyor oğlum onu? Nasıl olabilir oğlum bu? Nereden atıyor onu? What the fuck?
Asım abi taktı oraya. Bak aha.
Aa.
Yok. Hazene kilitlenmiş.
Hazen.
<laughs> Bana kilitlendi.
Seni gördü bu arada.
Evet biliyorum.
Oğlum Omen buradan flash attı lan. Nerede olabilir Omen?
Flash atayım mı Mazi?
Yok dur dur.
Arada avradır bulacak beni
Direkt bulur
Dur atacağım.
ya.
seni.
Paranoyak olmaya başlıyor ben.
Benim yerimi zaten biliyorum. Beni biraz rahat bırak.
Ben paranoyak olmaya başlıyor. Şöyle yapsak.
Ay, lan.
Aa aa.
Sadece Hazen'e
Hadi dikkatini oraya
Hala bana bakıyor.
bakıyor.
çekeyim mi?
Hala bana bakıyor.
Dikkatini oraya çekeyim mi?
Sadece Hazen'e bakıyor.
Çek çek çek.
Asım abi harbiden. Bak. <laughs>
Nasıl oğlum? Bak kafayı yiyeceğim gerçekten bak. Ne?
Lan nereden görünüyor acaba? Bunun spotu neresi abi?
Emre'yi bulamıyor kanka.
Buldu.
Aha buldu.
Şükürler olsun.
Abi ciddi olamazsınız. Görmemiş gibi yapalım arkadaşlar.
Dur flash atayım bakarken.
Görmemiş gibi yapıyor bak. <laughs> Görmemiş gibi yapıyor.
Hey flash atsana Sky.
<laughs>
Lan
<laughs>
Yine buldu.
Hala gözüküyor.
Görmemiş gibi yapalım. Görmedim görmedim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gel lan buraya. Selamünaleyküm yenge.
Kimselam.
Şimdi yengecim, bana hepsinin yerini söylersen kazanan sen oluyorsun ve benden tam olarak 175 Valorant puanı ödülle ödüllendirileceksin.
hepsinin bir de.
Yok olmaz.
Al al al, bölüşürüz al.
Yok, yok, yok.
<laughs> Bölüşeceğim.
Al bölüşürüz al.
Büyük ödül. Büyük ödül. Gerçekten büyük ödül.
Olmaz.
O zaman yapacak bir şey yok. Seni de gönderdik abi o tarafa. Çok zor bir yer bulmuşsun bu arada saklanmak için. Gerçekten tebrik ederim.
Abi
Tabii.
Bayağı zorlandım.
daha zorları var.
3-4 kere bozdu onun yeri.
Daha zorları var.
Şimdi Omen. Kral sen neredesin bu arada?
Kulaklığını kapat. Kulaklığını kapat.
Kapatacağım da. Nerede Omen?
Abi
Kapat git.
Ben çok gizliyim.
her yerde olabilir biliyor musun?
<laughs> Trap atıyor bak.
Aha buldum. Vallahi buldum. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya.
Abi.
<laughs> Tipe bak.
<laughs>
<laughs> Kal böyle kal böyle kal böyle kal. Beysiz alacağım dur. Gel yakına gel. Bak ben seni demin ararken var ya. Bu senden çıkıyor zannettim bu küçük şey.
<laughs>
<laughs> Vallahi yemin ederim öyle zannettim. Şimdi sana bir şey soracağım.
He.
Eğer. Ha sen Emre misin? Ben de Emre'yi sat diyecektim.
Evet.
Tamam. Mares'i satarsan bırakırım.
Aha.
Beni satmaz. Asım abi sana şöyle bir info vereyim. Biz seninle koklaştık.
Koklaştık. Bilmiyorum abi. Koklaştık mı koklaşmadık mı ama ben şu an Emre'ye soruyorum.
Koklaştık.
Mares'i satarsa ben direkt Emre'yi bırakıyorum. Düşünmen lazım. Düşünmen lazım. Büyük ödüle yakınlaşıyorsun.
Düşünmüyorum şu an. Sana şey yapıyorum kanka. Yerini söylüyorum ama anlamadın sen, neyse tamam.
Bu ne demekti oğlum? Bu üstü kapalı bir mesaj mı gönderdi? Subliminal mesaj mıydı bu acaba?
Bence senin kafanı kurcalıyor abi.
Bunu derken neyi kastettin?
Kullan bunu. Kullan bunu.
Bir daha, bir daha yapar mısın aynısını?
Yok daha bitti.
Yani
Şey bir kere yapılır değil mi?
Sonuçta info verdi.
abi info vermedi. Nerede verdi oğlum infoyu?
Bir yere baktı. Ben de görmedim ama.
Emre o zaman gönderiyorum seni.
Bay bay.
Bir yere baktı. Bir yere baktı ama şimdi beyler aramaya devam ediyoruz da. Aha burada bir şey var gibi. Yok.
Onu fark ettim de Asım abi anlamadı. Yukarılara falan bakıyor.
Anlamaz yok.
Yukarıda sanıyor beni.
Buralarda bir şey var. Emre bu tarafa bakıyordu. Acaba bana buradan bir mesaj mı göndermeye çalışıyordu? Şimdi geldik.
Smoke'u duymuyor ya.
Dur buradan giderse buradan biraz uzaklaştım, mermi sıkacağım dur.
Yakınında patlatıyorum.
Şuralarda birileri var gibi A kule tarafında. Burası boş.
Hala beni arıyor. Bana taktı o.
O bana kilitlenecek biraz sonra kimseyi bulamayınca.
Asım abi niye shift atıyor peki? Hayır ya.
Aha. Aa gördü.
Oğlum nasıl buldu lan?
<laughs> Güzel yer bu arada.
Direkt taktiğe geldi ha.
Güzel yer bu arada. <laughs> İnceliyor, fark etmediğini düşünüyor.
Görmemiştir ya.
Oğlum cidden fark etmedi mi?
Aşağı insene, aşağı insene, aşağı insene. Aşağı insene, aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Yok.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Aşağı mı? Dur.
İn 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 in.
Paranoyak olduğunu düşünsün.
Nasıl ineceğim?
Oğlum fark etmedi.
İn in in.
Kafana eğ, kafana eğ.
Lan fark etmedi.
Aa.
Kafana eğ.
Nerede bunlar acaba ya?
Etti ya, imkanı yok.
Oğlum fark etmemiş.
Gördü gördü, saçı gördü ya.
Bence gördü. Bak bir şey söyleyeyim. Şu an kafayı
Gördü.
Arkadaşlar,
yazıyor.
Heh.
arkadaşlar neredesiniz oğlum? Ben niye görmüyorum hiçbirinizi?
Saklandı.
Abi zor
Allah Allah.
Saklandı.
yere saklandık, bulamazsın ki. Ben sana dedim başta da sen inanmadın.
Lan <laughs> nereye gittin a**? Geri gel.
Abi sen ne?
<laughs> Nereye gittin?
Ve orada kimse yok ki. Orada kimse yok ki.
Abi orada kimse yok ki, sen paranoyak mı oldun?
Oğlum hasta mısınız? Gel lan buraya, geri gel.
Abi
Lan yok, kimse yok ki oğlum orada.
Orada kimse yok ki.
Oğlum mal mısınız? Gece diye beni şey yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz ha.
Hayır. Hayır, orada kimse yok.
hayır.
Gel ekrana, gel ekrana.
Arkadaşlar biliyorum siz hepiniz büyük ödülü kazanmak için uğraşıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz ama <laughs> bu kadar gerek yok. Geri gel. <laughs>
Hayır hayır. Ekrana gel, orada kimse yok. Kayıttan göster. Yok ki orada.
Arkadaşım vardı vardı vardı. Ben eminim.
Yok yok.
Bak gösteriyor oğlum. Bak yayına bak.
Yok yok.
Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız efendim?
Sayın Bezmenler. Oğlum gelsene yürü. Oğlum nereye gittin?
Biraz daha bakarsan görecek gibisin abi.
Ha, o Hazan değil oğlum o. Ben değilim o.
Ha, şuradan gelsene.
Yürü. Geri gel oğlum bak. Vallahi sen vardın. Heh. Gel buraya. Yine mi yoktun? Yine mi görmedim? <laughs> Bu sefer direkt öldürdüm. Hiç risk atmadım. <laughs>
Arkandan yürüyecektim, sen baktın ya. Abi ben belki satardım, bana niye sormadın?
Evet bu arada.
Aa. Oğlum bu jet nerede lan? <laughs> Kanka bak gerçekten orada olduğunu biliyorum ama göremiyorum seni bak.
Havai fişek gösterisi kardeşim.
Kanka çok havalı duruyor ha. Vallahi.
Bir güneşe baksana. Güneş nerede, onu kapatacağım.
Tamam. Birinin daha yerini tahmin ediyorum şu an.
Heh, dur. At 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 at. Bırak, at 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 at.
Aha duydu duydu duydu. Duydu duydu.
Duyuyor duyuyor. Görmedi ama. Görünce normale çeviririz seni.
Acaba nerede olabilirler? Şöyle geldim. Hoppa.
Ama parmağın pahalıyor, ultim bit.
Ama full ulti basması lazım. Bitince ultiyi tekrar bas.
Şu an bir şey atma yanında.
Çok yakın.
Aa, diğer neon. Ultin gidiyor mu yukarı? Boş camdan çıkmıyor
Yok. Oradan
Ha.
mu?
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu bir camdaki neon bassın, bir yukarıdaki neon bassın.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Ultiyi kanka mal olsun.
<laughs>
Nerede bunlar? Buralardan geliyor sesler.
Camdaki neon çok iyi oynar.
Sayayım, aynı anda basın beyler ultiyi.
<laughs> Boş ver.
3, 2, 1. Oğlum bir bızıt yapın lan.
Baya güveniyorlar bunlar birbirine.
Amına koyayım. Bir bızıt yapın.
Harbi bir tane sıkın, duymaz şu an, uzak biraz.
Aynı anda açsanız harbiden bir.
3, 2, 1 bas.
2, 1. Atsana bir.
Soldaki basmadı.
Dur dur dur. Yakın şu an.
Soldaki bastı mı?
Buralarda bir yerde olması lazım ya.
Kanka bak, bir neona giderken diğeri basacak.
Bastım ben alt kattaydım, çıktım bastım.
<laughs> Diğerine giderken diğeri basacak.
Valla buralarda bir yerde olması lazım ama. Ananı.
Gördü.
Aa gördü gördü.
Ah gördüm.
Aa siktir ya. Gördü, parmağını gördü. <laughs>
Gel Emir'cim gel. Kardeşim benim selamünaleyküm. Kalp mi çiziyorsun? Emir. Bak gerçekten samimiyetimize güvenerek söylüyorum.
Efendim abi.
Sen gerçekten çok karaktersiz bir insansın o konuda.
Hı, evet. Teşekkür ederim abi.
<laughs> Sen bence bunların hepsini satarsın.
VP fiyatlar. Kaç VP veriyorsun abi?
Aa, pazarlık yapıyor.
Ver, ver kritik fiyatı.
Bir dakika hemen bir dakika.
Düşünüyor.
Şimdi pazarlığa girdik.
Hesaplama yapıyor şu an.
Sana kanka tam olarak 115 Valorant puanı teklif ediyorum.
65'i nereden kırdın?
200 ver anlaşalım.
Oha, <laughs> harbi 200'e birini satar mısın Emir? Gerçekten.
200 ver anlaşalım.
Gerçekten satar mısın 200'e birini?
Yok.
200'e de satma be.
Yani.
Şimdi kaç kişi kalmış?
Abi
Emir.
iki kişi var. 1000 VP ver anlaşalım.
Emir. Emir, buradan anne ve babana selam söylemek ister misin?
İstemiyorum.
Teşekkür ederim sana. İyi günler. Biz aramaya devam ediyoruz. Şimdi geri kalan Mares, Hazen. Yo, geri kalan Hazen'le dayanamazsın var.
Mares öldü abi. Dayanamazsın.
Dayanamazsın.
Dayanamazsın. Dayanamazsın var ya, inanılmaz tryhard şu an, yemin ederim bak. İlk kez videoya katılıyor kendisi.
<laughs>
Çok büyük
<laughs> Yok, bir kere daha katıldım.
Kulaklığını kapatsana bir.
çok büyük ümitlerle gelmiş şu an var ya.
Kulaklığını
Hangi
<laughs>
kapatsana.
şehirden katılıyorsunuz arkadaşlar?
Kulaklığını kapat.
Konya.
Kulaklığını kapat.
Konya.
Abi kulaklığını kapatır mısın? Kendi aramızda konuşmamız lazım.
Tamam, hemen kapatıyorum.
Çok kritik oldu.
Nasıl görmüyor ya?
Oğlum seni nasıl görmedi?
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl görmüyor?
Gördü, kafamı gördü bu arada.
Buradan gözükmüyor.
Görmedi görmedi.
Buradan gözükmüyor. Tam şey giriyor araya.
Aha.
Şimdi arkadaşlar bunların diğerleri nerede olabilir? Hoppa, buralar yok. Hazine bulacağız. Hazinenin yerini bileceğiz. Bulacağız. Bakalım nerede Hazen?
Yok.
Görmedi hiçbir şekilde görmedi ya.
Gördü bence ya.
Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor. Bilerek saldı.
<laughs> Görmedi Barış.
Bilerek saldı. <laughs> Bilerek saldı. Beni arıyor pezevenk.
Dayanamazsın.
Hazinenin yerini tahmin olarak biliyoruz ama göremiyoruz yani. Görmemiz lazım çünkü.
Kanka yakalanmadan bir şov yapsana ya.
Aha. Aha.
Lan ne?
Yok yok yok.
<laughs> Yakalanmadan bir şov yap.
Yok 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 yok. Yanlış yerde şu an dur. Ananı sikeyim, gitme gitme.
Aha. Bak buldu seni buldu.
Yok.
Acaba buradan mı göreceğiz onu? Orayı başka biz nereden görebiliriz ya? Aha gördüm. Vallahi gördüm.
Buldu buldu.
Ah siktir.
Sık. Şov yap şov.
Gel Hasan gel, gördüm.
Ya oğlum adam yanında yanında.
Vallahi gördüm. Gel Hasan gel, gördüm. Vallahi gördüm. Bak
Oğlum adam yanında yanında.
Nasıl adam yanımda? Vallahi mı?
Yanındaydı.
Abi senin yanındaydı, sen görmedin.
Nerede <laughs> seni gördüm ama. <laughs> Neredeydi?
Pezevenk
Bakayım. Nerede, yerinde dur. Diğeri nerede Hasan?
Bir bul hadi.
Bir dakika.
Ellemiyorum.
Dur dur ben seni vurayım. Gel Hasan. Hasan.
Vurma vurma. vurma, vurma.
Şöyle bir durum var.
Zaten kaybettim.
Hayır kaybetmedin.
Ya zaten kaybettim. Bakma bana.
Satabilirsin bu arada.
Bak ses geliyor.
Satabilirsin Hasan. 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 Arkadaşım sen de bir dur da.
Reis şüphelendi.
Satabilirsin Hasan. Hasan böyle bir fırsat.
Bu bana bir şey anlatmaya çalışıyor da sesi gelmiyor galiba.
Hasan satabilirsin bu arada. Daha kaybetmedin.
Oğlum adam arkanda nükleer santral yaptı.
Hasan. Bir şey diyeceğim.
Aa pardon.
Hasan satsan nasıl olur acaba? Satabilirsin istiyorsan.
Yok satmam.
Oyunda konuşma.
Ha burada mısın? Tamam.
Vallahi satabilirsin bu arada. Bir sıkıntı görmüyorum.
Hasan taksana bıçağı buna amına.
Ama Hasan da şimdi
Dur. Asım abi, A site'da Neon'u bir arar mısın ya 2 saniye? Bulabilecek misin acaba? A site içinde.
Şimdi gel o zaman. Şimdi Hasan.
Burada burada.
Satmıyorsun değil mi?
Yok satmıyorum.
O zaman ben seni öldürdüm. Geçmiş olsun diyoruz. Şimdi sona kalan Neon var. Kazanan oyuncumuz Neon oluyor ama abi Neon nerede harbi ya?
Abi Mi?
Ya oğlum.
Öpüşüyorsun şu an.
Oğlum nerede? Aa!
Her yere zıplayarak bakıyorum, bir tek buraya bakmadım. Her yere zıplayarak baktım.
kanka ya, Ne bileyim ya, vallahi bilmiyorum.
Abi bir de sen screen'in üstüne çıkıp
Oğlum,
Evet. Bir dakika. Kazanan oyuncuyu tebrik ediyoruz. Alkışlayalım. Neon kazanan oyuncumuz.
Sana alkış yok. Finger snap.
Adam 1,5 saattir.
Sana alkış yok.
Bir dakika, bir dakika ya. Adam 1,5 saattir burada şey yapıyor. Ses yapıyor. Sen niye birden bana kilitlendin de çıktın beni aramaya başladın?
Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Dur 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 kafam karıştı dur.
Bir dakika. Bir kazanma mutluluk şeyi yapar mısın? Hareketi yapar mısın? Oy. <laughs> Evet arkadaşlar.
Lamine Yamal skills.
Evet. Oğlum ekranım beyazladı. Evet arkadaşlar, kazanan oyuncumuz bizden tam olarak 175 Valorant puan ödülünü alacaktır. Kendisini tebrik ediyoruz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim var diyebilir miyim?
Hazırlık var.
Diyebilirsin.
Tamam, 10 lira vereyim, siktir git.